Hangi salonlarda olduğumuzu biliyor musunuz? Evet. Biliyorsunuz. Şöyle salonlar.
Milyonlarca öğrencinin beklediği Yükseköğretim Kurumları sınavı Ösym tarafından 8-9 Haziran'da gerçekleştirilecek. 8 Haziran Cumartesi günü temel yeterlilik testi, 9 Haziran Pazar sabah oturumunda alan yeterlilik testleri, öğleden sonra oturumunda ise yabancı dil testi düzenlenecek. Geri sayım sürerken Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurumları sınavı için ülke genelinde çevrim içi deneme sınavı düzenleyecek. Duyuru, bakanlığın internet sitesinden yayınlandı. Buna göre deneme, öğrencilerin hazırlık süreçlerinde seviyelerini görmeleri ve çalışmalarına yön vermelerini sağlamak amacıyla hazırlanan YKS'ye doğru 2024 sınavında sorular alan uzmanlarınca YKS'nin kapsam bütünlüğü ve soru çeşitliliğine uygun şekilde hazırlandı. Öğrencilerin ogmmateryal.eba.gov.tr internet adresi üzerinden erişebileceği sınav ayrı günlerde yapılacak. Deneme sınavının temel yeterlilik testi 25 Mayıs, alan yeterlilik testi 26 Mayıs, yabancı dil testi ise 27 Mayıs'ta yapılacak. Deneme sınavına katılmak isteyen öğrenciler belirtilen tarihlerde 10-20 saatleri arasında istedikleri zaman sınava girebilecek. Öğrenciler deneme sınavının sonuçlarını, sıralama ve puanlarını 28 Mayıs'ta öğrenebilecek. Yine soru çözümleri Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nün YouTube sayfasında yayınlanacak.